Kim o?
Benim Katya Kemal.
Hı?
Merhaba.
Merhaba.
Aşağıdakilere bir ton laf anlattım. Allah'tan soyadlarımız aynı artık. Evde oturuyordum. Kendi kendime yiyecek bir şeyler hazırlayacaktım. Sonra sen aklıma geldin. Bir ihtiyacı var mı acaba diye düşündüm.
Sağ ol.
Birlikte bir şeyler yesek dedim.
Ben yedim ama.
Olsun. Buzdolabına koyarız o zaman. Sana başından söyledim. Seni rahatsız etmeyeceğim. Ama burada bir başına olman da beni huzursuz ediyor. Ha. Bu da senin.
Bu ne?
Bulunsun.
Hayır, hiç gerek yok. Param var benim.
Katya. Kağıt üzerinde de olsa ben senin kocanım. Biz de böyle. Kadını mağdur etmek istemeyiz.
Eğer bana yardım etmek istiyorsan bana bir iş bul. Ama düzgün bir iş. Hilmi Önal'ın yakınında değil.
Tamam. Bakarız. Açacak yoktur diye açacak da getirdim. Plastik bardaktan içmek keyifli olmayacak ama.
Bardak var.
Sana istediğin gibi bir iş arayacağım. Aslında benim de uzaklaşmam lazım bulunduğum ortamdan. Hilmi Önal'dan ben memnun muyum zannediyorsun?
Öyle görünüyorsun.
Öyle görünmek zorundayım. Ama ona zerre kadar güvenmiyorum. İşi bitsin yüz seksen derece döner. Kullanıp kullanıp atar insanı. Seninkiler nasıl silkelediler seni? Yarın öbür gün Hilmi Önal aynısını bana yapacak. Katya.
Sağ ol.
Ama senin elinde büyük bir koz var. Bildiklerin her neyse Firdevs Hanım'dan ciddi paralar alabilirsin. Ciddi diyorum. Bak burada çalışmak zorunda kalmazsın. Gidersin çocuğuna sarılırsın doya doya. Sürüneceğine onları süründürürsün.
Yine gelirim ben. Seni yalnız bırakmam. Hiçbir şey dert etme kendine. İhtiyaçlarını ben karşılayacağım artık.
Buna mecbur değilsin.
Biliyorum ama sen de zor durumdasın şimdi. Hiç değilse şu dönemi atlatana kadar sana faydam olsun isterim.
Bugün birkaç yere başvuru yapacağım. Birinden biri olur herhalde, bakalım.
İnşallah. Olmazsa da üzülme. Dediğim gibi ben senin yanındayım. Sen... Sen çok güzel bir kadınsın. Bu hayatı yaşamamalısın. Çok daha fazlasını hak ediyorsun. Görüşürüz. Ararım yine.
Tamam.
Alo?
Günaydın.
Günaydın, ne oldu?
Öğrendim bir şeyler.
Peki neredesin şimdi? Tamam, buluşalım hemen de anlat.
Çok vaktim yok. Hilmi Bey'i almaya gideceğim. Tamam, biliyorum orayı. On dakikaya kadar gelirim.